İki çocuk annesi Meral Sivrikaya, bir süre önce eşi Erkan Sivrikaya'nın kendisine şiddet uyguladığını öne sürerek kızı Özlem Yılmaz'ın yanına yerleşti. İnşaat işçisi koca ise zili çalmasına rağmen kapı açılmayınca binanın çatısına çıktı. İnşaattan getirdiği halatı bağlayarak 5. kattaki kızının dairesine ait balkona inen Erkan Sivrikaya, tornavida ile kapıyı açıp eşini bıçakladı. Cinayetin ardından kaçmaya çalışırken vatandaşlar tarafından yakalanıp polise teslim edilen katil koca ifadesinde eşine ihanet iftirası atarak kendini savundu. Denizli 4. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanan Sivrikaya, karar duruşmasında son sözünün sorulması üzerine hayatını yaşamak istedi, evi terk etti, konuşmak için gittim, ben seninle olmak istemiyorum dedi. Sözleri zoruma gitti. Bacağına bıçak sapladım. Bana başkasıyla ilişkisi olduğunu söyledi. Kendimi kaybettim. Birçok yerinden bıçakladım. Kapı açılınca kaçtım dedi. Savcı, aldatma yönünde bir bulgu olmadığını, sanık Erkan Sivrikaya'nın tahrik indirimi alabilmek için yalan söylediğini savunup, mütalasında eşini tasarlayarak kasten öldürme suçundan yargılanmasını istedi. Verilen kısa aranın ardından mahkeme heyeti, Sivrikaya'yı tahrik ve takdir indirimi uygulamadan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırdı.